Polis memurunun, dosyadaki sanık polis memurunun meşru savunma sınırlarını aşmak suretiyle silah kullandığını, yani silah kullanmasının meşru olduğunu söylediler. Yani ilk verilen kararda Recep Hantaş'ın kim tarafından, orada bulunan 5 polis memuru var silah kullanan, kim tarafından vurulduğu belli olmadığı için işte ceza kanununda şüpheden sanık yararlanır ilkesi uyarınca bir beraat kararı verilmişti. Bu karara karşı itiraz hakkımızı kullandık. İstinaf Mahkemesi dosya hakkında bir bozma kararı verdi ve dosyayı geri gönderdi 7. Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Bugün görülen duruşmada polis memurunun bu silah kullanma yetkisini aşmadığını, yani meşru savunma hakkını kullandığı için silah kullanma zorunda kaldığını, bu olayın sonucunda da Recep Hantaş'ın öldürüldüğünü söyledi. Yani uzun yıllardır bu tarz dosyaları İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi olarak takip ediyoruz. Meslektaşlarımızla birlikte bu dosyaları takip ediyoruz. Bir yargı pratiği var. Yani yıllardır dile gelen cezasızlık politikası. Bu dosyada herhalde Türkiye'deki bu cezasızlığa en iyi örnek olacak dosyalardan biri. Kamera kayıtlarının olduğu, açık bir şekilde tıpkı Kemal Kurkut dosyası gibi polis memurunun hedef alarak bir insanın ölümüne sebebiyet verdiği ayan beyan ortadayken, adli tıp raporuyla bu durum tespit edilmişken, adli tıp raporu hazırlamış olduğu raporda Recep Hantaş'ın vurulduğu sırada arkasında 5 polis memuru olduğunu söylüyor. Ancak bir polis memurunun o sırada silahının Recep Hantaş'a yönelik olduğunu, bu polis memurunun da dosyamızda yargılanan sanık polis memuru olduğunu söylüyor. Buna rağmen dediğim gibi ilk aşamada beraat, bu aşamada da artık beraat verilemeyeceği ayan beyan ortada olduğu için bu sefer de işte polislere karşı gerçekleştirilen bir saldırının sonlandırılması için silah kullanmak zorunda olduğunu belirtti. Böyle bir kılıfa büründürdü mahkeme kararı. Tabii ki kabul etmiyoruz. Bu dosyada yargılamayı yapan mahkemeler dışında da müdahalelerin olduğunu dosya içerisindeki delillerden çok rahat gördük. İşte sanık polis memuru 40 gün sadece tutuklu kaldı. 40 gün tutuklu kaldıktan hemen sonra tahliye edildiği gün aile bireylerinin CİMER'e yapmış olduğu bir başvuru var. Babalarının, işte sanık polis memurunun yaşadığı mağduriyeti, nasıl iyi bir polis memuru olduğunu, işte ülkesine ve vatanına nasıl faydalı işler yaptığını uzun uzun bir dilekçeyle CİMER'e başvuru yapıyorlar. Bu CİMER'e yapılan başvuru farklı yerlere gidip geldikten sonra, farklı bakanlıklara geldikten sonra en son 24 Mayıs 2019 tarihinde Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına geliyor. Ne hikmetse aynı gün Diyarbakır Sulh Ceza Mahkemesi sanığın tutukluk halinin artık dosyadaki delillere göre gereksiz olduğunu ve tahliye etmesi gerektiğini söylüyor. Oradan başlayıp daha bugüne kadar gelen bir fail polis memurunu korumaya yönelik bir idari pratikle karşı karşıyayız.
Uzun yıllardır bu uygulamalar devam ediyor. Özellikle kamu görevlilerinin karışmış olduğu suçlarda kesin net bir cezasızlık zırhıyla olay ne kadar açık olursa olsun, deliller ne kadar toplanmış olursa olsun bir şekilde yaşanan ağır insan hakları ihlallerini bir kenara bırakıp devletin bekası prensibiyle, o mantıkla hareket ederek polis kolluk görevlileri korunmaya çalışılıyor. Bu konuda biz itiraz hakkımızı tekrar kullanacağız İstinaf Mahkemesi'ne. Kanunun, hukukun bize verdiği tüm başvuru yollarına devam edeceğiz, başvurmaya devam edeceğiz. Bu şekilde adaletin sağlanması için çaba göstermeye devam edeceğiz. Yani burada aslında mahkemenin hani silah kullanmak zorunluluktu burada polis memuru açısından silah kullanmak zorundaydı gibi bir yorumla bu kararı verdi. Ancak PVSK yani Polis Vazife ve Salahiyetler Kanunu çok açık bir şekilde polisin nasıl silahını kullanabileceği, silah kullanma o koşullarının oluştuğu zaman polisin ne yapması gerektiğini söylüyor. Öncelikle bir uyarı ateşi yapması gerekiyor. Daha sonra kişinin yaşamına son vermeyecek, ölümcül olmayan noktalara ateş etmesi gerekiyor. Saldırı ve tehdit devam ettiği zaman ancak farklı atışlara izin verebiliyor. Burada bu polis memurunun dosyada bulunan görüntüler, bilirkişi raporlarıyla direkt Recep Hantaş'ı hedef aldığı, direkt kendisine yönelik bir ateş ettiği sabit. Bu nedenle de aslında hani silah kullanmanın şartları oluşmuş olsa bile kanunun, hukukun, evrensel hukuk kurallarının emrettiği şekilde bir silah kullanımı da söz konusu değil. Direkt uyarı olmadan yapılan bir ateş ve enseden giren bir kurşun söz konusu.